Merhaba arkadaşlar.
Виктория, привет!
Это что называется?
А?
Это какой порода называется?
Шотландцы.
Шотландцы.
Scottish Fold и Scottish Straight.
А, Scottish Fold тоже.
Да. Scottish Fold и Scottish Straight.
Есть ухо. А это ухо такой э, Fold.
Fold это вот это, а Straight это прямые уши.
Это тоже Scottish Fold, да?
Да, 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 да. Scottish Straight и Scottish Fold.
Это который коричневый сколько стоит?
семь тысяч триста долларов, да.
семь тысяч. Kahvesi yedi bin grivni. Yani
семь тысяч гривен, чтобы забрать.
триста доллар,
триста долларов, семь тысяч, чтобы забрать, уступаю. За семь тысяч, чтобы забрать.
двести пятьдесят доллар, двести сколько из доллар? семь тысяч.
Ну, двести восемьдесят, э,
Да. iki yüz seksen dolara geliyor fiyatı. Ortalama. Aa, который серый, gri olanını soruyorum.
сто пятьдесят долларов.
yüz elli dolar.
Они уже с прививками, с вакцинами.
Тоже Scottish Fold, тоже, да? Вот так.
Scottish Straight.
Scottish Fold, Scottish Straight, да?
Да, да.
Kıvrık kulak olana Scottish Fold deniliyor. Ee, da gri olana Scottish Straight.
Fold вот эти ушки, а Straight прямые.
Çok aktif oynayan kediler bunlar. Aa.
Здрасте.
Dur da dur dur video çekiyor. Sen nereden geldin?
Не даешь ему фото делать.
Ha. On YouTube.
М-м.
<laughs> Ya sen buraya <laughs> var ya, nereden geldin ya? Arkadaş denk geldi. Tevafuk. Evet arkadaşlar, bu kediyi de sizlere sunuyorum böyle. Ee, çok ilgimi çekti. Baya hareketli kediler.
Это в YouTube, что ли, выставлять будет?
O yüzden ee, kayıt altına.
Не? Блогер? А вы блогер?
Da.
В YouTube будете выставлять?
Да. Просто люди есть, приедет тут, э, видит, какой стороной, вот, какое место. Şu hemen pazarın girişinde ilk başlayan yerde oluyor. Ee, bu bayan burada satıyor. Şurada da var. Это тоже Scottish Fold, да, называется?
Да, да, да.
Burada çok küçük. Это сколько месяца?
Полтора.
Полтора. Bir buçuk aylık. Это сто долларов, да? А который тут э, сколько месяца?
Два с половиной.
Bunlar iki buçuk aylık. Bunlar ise полтора месяца.
Да.
Bir buçuk aylık. Evet arkadaşlar, e, videoyu burada sonlandırıyorum. Maksat bilgi amaçlı sizlere bunu paylaşıyorum. Olası durumlarda yardım isteyebilirsiniz. Elimden geleni yaparım eğer buradaysam. Ee, они документы есть?
Да.
Evrakları falan var. Sadece uçak bileti ve sepet alacaksın. Такой, когда самолет это нужно da. Bir de böyle sepet alacaksınız. Hmm. Alacak kişilere zaten yardımcı oluyorlar ama biraz külfetli iş. Öyle her zaman bu e, şey öyle rahatlıkla kediyi alıp da hayvanı alıp da götüremezsiniz. Çünkü belli bir prosedürü daha var. Bu yüzden bu riske katlanmanız gerekir. Çoğu kişi havaalanında geri hayvanı iade edebiliyorlar veya hayvan yüzünden uçuşunu iptal edebiliyorlar. Birçok sıkıntısı da var. Bunu tam bilmeden sakın bunun ticareti e, karlıdır diye düşünüp de hemen bu işe kalkışmayın. Çünkü ben kendim bile hiç şu ana kadar getirmedim. Getiren arkadaşlara bazen e, taşımacılık yapıp yardımcı oldum da bu iş o kadar kolay bir iş değildir. E, yapabilseydim kendime balık getiririm. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.